Merhaba, tyt matematik hakkında aklındaki her soruya cevap bulabileceğim bu videoya hoş geldin. Kanalımda bundan önce bir sürü tyt matematik videosu çektim. Ama düzenli olarak tyt matematik videolarını güncelliyorum ki yorumlarda sizlerle buluşup sizin bütün sorularınıza cevap verebilmek için. Eğer senin de matematik veya herhangi bir konu hakkında aklına takılan bir şey varsa yorumlarda bana ulaşabilirsin. Sana kesinlikle dönüş sağlayacağım. Yorumlarda buluşalım. Önce bunu söyleyerek videoya başlıyorum. Şimdi öncelikle yaşadığınız birkaç problemden bahsedeyim. Zamanında benim de yaşadığım. Öncelikle kendimi tanıtarak tabii ki başlayayım. İsimden de anlaşıldığı üzere Metehan Gazi, Tıp Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Sınava girdiğim sene tyt matematiği 37'ye 3, ayt matematiği ise full çektim. Yani 40'ta 40 yaptım. Ve bunları yaparken aslında süre anlamında da hiçbir sıkıntı yaşamadım sınav esnasında. tyt matematiği yaklaşık 40-50 dakika gibi bir sürede bitirdim. Ve matematik kısmında bir sorun yaşamadım. Geometride 2-3 tane dikkatsizlik yapmışım. Full edebilirdim. Çıktığımda full bekliyordum. Ama sınav anı bildiğiniz gibi bazen beklemediğimiz dikkatsizlikler çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle 20 net 6. Şimdi 20 netin altındaki olan arkadaşlarımızın ne yapması gerekiyor? Öncelikle sizin adım adım ilk 12 konuyu bitirmeniz gerekiyor. Şu anda bana koçluk için yazan öğrencilerim, önceden yazan öğrencilerim ve geçen seneki öğrencilerim. Ya da sizler gibi şu an benden herhangi bir şekilde ücretli koçluk almayıp YouTube'dan takip eden öğrencilerim. Hepinize önerdiğim şey ve yaptığım program aynı şeyin üzerinden ilerliyor. Bu şey nedir? Öncelikle matematikte ilk 12 konuyu tamamlayın. Neden ilk 12 konuyu tamamlamalıyız? Neden ilk 12 konuyu tamamlamadan problemlere geçmemeliyiz? Temel mantığını anlatayım size. Şimdi problemler dediğimiz şey nedir? tyt matematiğin ilk 12 konusunun yazı yazılarak cümlelere dökülmüş halidir. Doğru mu? Doğru. Bunda hemfikiriz. Sen önce kendi seviyene uygun bir tyt matematik hocası bul. Bundan ilk 12 konuyu tara. Kendi seviyene uygun bir soru bankasından da bunu tara. Ne oldu? İlk 12 konuyu temel düzeyde öğrendin. Bundan sonra ne yap? Git ilk 12 konuyu daha üst düzey bir kanaldan dinle. Daha üst düzey bir soruları çöz. İki kaynaktan bitirdin mi? Geç problemlere. Problemleri öğren, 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 öğren. Ondan sonra ne oldu? İlk 12 konu bitti, problemler bitti. Ne oldu? Senin tyt matematikte geometri dışındaki aslında birçok eksiğin bitti. Ya fonksiyon falan kalıyor tabii. Polinomdur, fonksiyondur. Bunları ara ara soru çöze çöze de öğrenebilirsin. Konu anlatımını izleyip sorulara da yönelebilirsin. Bu sana kalmış bir şey. Netimiz 10, 15, 20 net bandına kadar böyle takılmaya başladı. 15-20 net bandıysa yavaştan aslında senin soru bankalarından denemelere geçiş zamanın başlamış demektir. Hani haftada 1-2 tane tyt matematik denemesi çözebilirsin ama bunun yanı sıra Güzel bir kaynak, mesela 3-4-5 gibi bir kaynak çözebilirsin. Bu seviyen için senin gayet ideal ve ya bilgi sarmal da olur gerçi. Bilgi sarmalı da çözebilirsin. Ya bu tarz bir kaynak çöz. Ondan sonra 20 netin üzerine çıkmaya başla. 20, 22, 19, 23, 25, 20. Senin yapman gereken şey haftada minimum 5 gün tyt matematik denemesi çözmek. Zaten haftada bir günde genel deneme çözdüğünü düşünüyorum. Haftada minimum 6 gün tyt matematik denemesiyle haşır neşir olman gerekiyor. Neden? Neden ondan bahsedeyim. Bro sen ilk 12 konuyu çözdün. Tamam. Problemleri çözdün. Tamam. Şimdi bir sonraki seviye ne? Senin düzenli deneme çözmen. Niye? Ben sana desem ki problem rutini yap. Tamam, problem rutini yaptın. Günde 20 tane çözdün, 30 tane çözdün. Senin ilk 12 konun kaldı. Yani o ilk 12 konuyu nasıl tamamlayacaksın? Unutursun. Tekrar etmediğin sürece unutursun. Ya da ben sana dedim ki tamam problem rutini yaptın. Geometri ne olacak? Geometri ayrı bir rutin, problemi ayrı bir rutin, ona ayrı bir rutin. Bu, arkadaşlar böyle bir rutin yok. Ha, bir sürü rutin yapmayın. Bir tane tyt matematik denemesi rutini yapın. Siz bu tyt matematik denemesi rutinini oturttuğunuz zaman ilk 12 konu rutinini oluşturuyorsunuz, problem rutinini oluşturuyorsunuz. Tyt fonksiyondur, paraboldür, işte ne bileyim polinomdur gibi rutinleri oluşturuyorsunuz. Bunun dışında ayt tarafına çok güzel bir hazırlık yapıyorsunuz. Bunun dışında geometri çözmeye başlıyorsunuz. Geometri rutini yapmış oluyorsunuz. Yani arkadaşlar benim söylemek istediğim şey şu. Siz bir rutin oluşturduğunuz zaman tyt matematik denemesi olarak matematiğin birinci basamağındaki her alana bir göz kırpmış oluyorsunuz diyebilirim. 20 net üstü içinde dediğim gibi 5-6 denemenin yanı sıra yapabileceğiniz bazı çalışmalar var. Arkadaşlar geometri denemeleri alabilirsiniz siz. Neden geometri denemeleri alabilirsiniz? Siz 20 net civarı yapıyorsanız yani 20 ve üst, buna 30, 32, 33, 35, 40'lar da dahil. Şöyle siz geometride sıkıntı yaşıyorsunuz. Neden? Fullleyemiyorsunuz. 10'da 5, 10'da 8, 10'da 3, 10'da 9. Hani 5'in 3 üstü 3 altı tadında takılıyorsunuz. Genelde 5 ile 8 arası gidip geliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bunu yenmenin en güzel yönü ne? Geometri çözmek. Benim önerim nedir? Ondan bahsedeyim. Akşamları tyt matematik denemesi çözüyorsunuz ya. Sabah ilk uyandığınızda güne bir tane geometri denemesiyle başlayabilirsiniz. Bu hem zihninizi açıyor. Ben kendi sınav senemde denemiştim bunu. Hem böyle mutlu uyanıyorsunuz. Mesela arkaya bir şarkı açıp, sevdiğiniz bir şarkı olabilir bu. Geometri denemesi çözün. 10 soru falan oluyor zaten. Hani akıyor ya. Gerçekten akıyor ve geometride hızlanıyorsunuz. Matematikte çok yüksek bir net yapmak ve hızlı sürede yapmanın anahtarı geometriden geçiyor. Siz eğer geometride zaman kaybetmeden en yüksek net yapabiliyorsanız Matematik tarafınız gerçekten çok çok yüksek geliyor. Şöyle söyleyeyim, ben 30 soruyu mesela 25-26 dakikada çözebiliyordum TYT matematikte. Ama geometri kısmını 10 soruyu 17-18 dakikada çözüyordum mesela. Ama hızlandım, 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 hızlandım. Geometrideki 10 soruyu 7 dakika, 8 dakika kadar kısa sürelere indirebildim. Bunun sebebi ne? Geometri rutini. Aslında gece de TYT matematik denemesi çözerken geometri çözüyordum. Sabah uyandığımda da. Hani beynim uyurken uyanırken, uyurken uyanırken geometriyi çöze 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 aslında onun bir görmek değil de akılcı bir şey olduğunu öğrendi. Hani onu yaparsan bu vardır, şunu yaparsan bu vardır gibi bir ders aslında geometri. Benim bu konu hakkında arkadaşlar şu an kedim pencerenin yanında. Onu kurtarmaya gitmem gerekiyor. Dışarıya atlayabilir çünkü çözemiyorum ben bu kediyi. Minnoş koyduk bu arada kedinin adını. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Minnoş. Suratsız.